Şimdi burada amaç şu, sigarayla mücadele çok arttı biliyorsunuz son zamanlarda. Özellikle sigaranın zararlarına yönelik sürekli yayınlar yapıyoruz, bilgiler vermeye çalışıyoruz. Tüm dünyada bu yapılıyor. Sigara üreticileri de karlarından vazgeçmek istemiyorlar. Çünkü çok karlı bir sektör. Yılda 700 milyar dolarlık bir cirodan bahsediyoruz. O yüzden bunu yerine konulabilecek, sigarayı masum gösterecek, nikotini masum gösterecek bir takım politikalar geliştirmeleri gerekiyor kendilerince. Bunun için de en önemli şeylerden bir tanesi elektronik sigara. Elektronik sigaranın içerisindeki nikotin ile en önemli şey, bağımlılığı arttıran şey nikotin biliyorsunuz. Nikotinin devamlılığını sağlıyorlar bu şekilde. Bunu piyasaya sürdükleri sırada da zararsız sigara başlığı altında sürdüler. Bu çok tehlikeli. Aslında öyle değil. Ve çapraz yetiş. Buradaki en önemli sıkıntılardan bir tanesi bu. Sigaraya başlama yaşı ülkemizde 14 civarında. Oldukça düştü. Ve sigaraya başlarken de herkes sigara zararlı konuştuğundan çocuk sigara zararlı, başlasam mı başlamasam mı diye düşünürken birisi ona geliyor, diyor ki ya bu zararsız sigara, bunu içebilirsin diyor.